Evet. Evet abi sağlıklı. Şey damar yolunu alın ya. Şeyler zaten maskeler geçmiş olsun.
Bilir miyiz aslanım temiz?
Oradan bir malzeme verebilir misiniz damar yolu için oraya? Bir şeyler yok bu şeyler.
Korkma kızım, bak hiçbir şey yok. Ateşini ölçüyorlar.
Olay işte 16.30 civarında Afgan uyruklu, kimliği belirsiz, iletişim kurulamayan bir vatandaşın nöbet geçirir şeklinde kusmayla birlikte acile getirilmesiyle anlaşıldı. Yanında alüminyum sülfit olduğu söylenen zehirli madde bulundu. Bu nedenle zehirlenme olarak kabul edildi. Ondan sonrasında Doktor Melike Hanım olaya müdahale etti. Müdahalede genelde zehirlenme vakalarında hep olduğu gibi zehirlenme merkezi var Sağlık Bakanlığımızın. Orası arandı. Oradan söylenen bütün talimatlar yerine getirildi. Bu doğrultuda ille görüşülüp İldeki Acil Hizmetler Başkanlığı irtibat kurduk. Oradan SAKOM'la irtibat kurduk. Sonrasında itfaiye ve UMKE ekipleri gelip burada çadır kurup yıkama, KBRN dediğimiz işlemi yapabilmek için yıkama alanı yapıldı. Sadece hastada doz olarak anlamlı dozda zehirlenme gözüktü. Onun dışında diğer içeride bulunan hastalar tahliye etmemiştik. Onların da dışarıya yaylım yapmamaları için ve evlerine Yayılım yapmamaları için. Şimdi hepsini teker teker kontrol edip kendi personelimizi de kontrol ediyoruz. Ölçümler yapılıyor. Ölçümlerde bir sorun olmadığı gözüken hastalar, hasta yakınları evlerine gönderiliyor. Personelimizde de şu ana kadar herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Bu şekilde bir sorun olmadan bu durumu atlatmış durumdayız. Bitmek üzere, az bir şey kaldı. Gerekli önlemleri de alıyoruz.
Hasta bize 4.30 gibi geldi. Geldiğinde ajite haldeydi. Sadece kusuyordu ama genel olarak iyiydi. Koopere oryanteydi. Sadece iletişim kurmakta çok zorlandık Türkçe bilmediği için. Gerekli semptomatik tedavilere başladık. 114'e danıştık. 114'te KBNR tedavisi önerdiler. Bunun üzerine geldiler. Yıkama işlemleri yapıldı. Zaten tek o hastamızda belli bir anlamlı ölçüde zehir bulundu. Onunla yıkılma yapıldı. Onun haricindeki bütün hastalardan ölçüm yaptık. Tedavisi eden bütün hastaları da zaten taburcu ettik. Bir hasta yakını buluyor hastayı yolda. O sırada böcek ilaçlama yapılıyor. Hani beyefendinin kullandığı ilaç da yanındaymış. İçeriğine bakıyorlar, hani ne var acaba diye. Biz içerik soruyoruz çünkü hani etken maddelerini söyler misiniz diye. Onu sorduk. Beyefendi arkadaşlarını arayıp sordu hani ne gibi bir etken madde var deyince alüminyum fosfat olduğunu söyleyince direkt 114'e danıştık. Onun üzerine de devamı geldi zaten. Şöyle, bizim alınan hastamızda şey değil, ağızdan alım yokmuş tamamen inhalerdi.
Alıma göre değişebiliyor.
O yüzden hani daha çabuk bir şekilde sevk oldu aslında.
Yani nefes
Solunumsal olarak almış sadece, yani içme ya da oral bir beslenme yoluyla alım olmadığı için bu kadar çabuk bir şekilde.
o kadar tehlikeli olmamış.
Evet.
Hasta yakınları falan tek tek cihaza koyup var mı yok mu diye şey yapıyor. Ondan sonra şey yapıyor. Şu anda tamam hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.